Hangi rengi seversin?
Yeşil.
Ben de yeşili severim. Gözlerine aşık oldum. Yeşili sevdim.
O yapmış.
Herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin bu bölümünde Seher Yaman için çok güzel bir doğum günü sürprizi yapacak. Yaman ve Seher'i mutlu bir şekilde izleyen Canan ise kıskançlık krizine girmeye devam edecek. Seher Yaman'a konakta doğum günü sürprizi yapacağı için yılanlar da onların mutluluğunu izlemeye devam edecekler. Ama dizinin ilerleyen bölümlerinde Seher Yaman'ın hasta olduğunu öğrenecek ve bu konuyu Fırat ile konuşacak. Fırat da bir yandan Yaman'a yardım etmek isteyecek. Bu yüzden karakoldaki herkese haber verecek. Ali komiser de dahil olmak üzere hepsi hastaneye gidecekler. Yılan Canan da bu süreçte hastanede olacak. Ali komiser ile karşılaşınca çok morali bozulacak. Hatta Canan çok korkacak. Bu yüzden de Yılan Canan apar topar hastaneden uzaklaşmaya başlayacak. Bu durum Yaman ve Seher'in çok tuhafına gidecek. Bize destek olmak için videomuzu sonuna kadar izleyip beğeni atabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.